Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere o kadar güzel bir poğaça tarifi vereceğim ki çocuklarınız inanın ki her gün sizden bu poğaçayı isteyecek. İster beş çayına kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. İster kahvaltıya, isterseniz çocuklarınızın beslenmesine yapabilirsiniz. Bunun için yüz gram margarin kullandım. Dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir bardak çay bardağıyla bir bardak süt. Malzemelerimiz çok basit. Bir su bardağı su. Bunlar ılık olacak. Yağımız da oda ısısında olacak. Bir paket maya, kuru maya kullandım. Eğer ki yaş maya kullanacaksanız hanımlar yarım paket olacak. Yumurtamın, iki tane yumurtamın sarılarını ayırdım. Akını biraz da sarısı karıştı ama bir şey olmaz. Akını da malzemelerimin içine katıyorum. Şöyle. iki yemek kaşığı toz şeker. Hatta iki buçuk yapalım bunu. Daha güzel olur. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuz. Bunların hepsini şöyle bir karıştırıyoruz hanımlar. Şekerimiz ve mayamız eriyinceye kadar. Şimdi bunları şöyle iyice karıştırdım. Bekletmeye gerek yok. Şimdi hamurumuza unumuzu katarak şöyle devam ediyoruz. Şöyle unumu katacağım önce. Un ölçüsü vermiyorum. Hamurun e, yumuşaklığını sizlere göstereceğim. Şöyle bir önce karıştırayım.
Çok bereketli bir poğaça oluyor. Dilerseniz yarısını da dondurucunuza koyabilirsiniz. Şöyle kaşığımı tamamen sıyıracağım. Şimdi elde yoğurmaya geçtim. Tekrar unu ilave ediyorum. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yaptım. Şimdi bunun ağzını streç filmle kapatıyorum. Hamurumuz kabarınca işleme başlayacağız. Şimdi şöyle streç filmi şöyle alayım. Dakika olarak vermiyorum çünkü sizin oranın sıcaklığıyla ısısıyla burası bir olmayabilir. Şöyle ben kabarınca da size göstereceğim zaten. Evet. Bu şekilde dinlendiriyoruz hanımlar. Kabaracak bu. Hamurum çok güzel kabarmış arkadaşlar. Şöyle açıyoruz. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bunu şöyle Alıyorum. Hafif bir un atabiliriz. Fazla olmayacak kadar şöyle elimize yapışmasın. Hem hamurumuzun havasını alıyoruz, gazını alıyoruz. Hem de şöyle bir yoğuracağız. Şimdi hamurumuzu bölüyoruz. Şöyle ortadan önce bir keselim. Tekrar bölüyorum. Şimdi şunları şöyle bir ayıralım. Daha rahat böleceğiz. Şimdi bunu şöyle alalım. Üçe bölüyorum. Her bir parçayı üçe bölüyorum. Toplamda on iki tane çıkıyor. Şimdi bunu şöyle yumaklar yapıyoruz. Yumaklarımı aldım. Şöyle bu şekilde Şöyle yapıyoruz bakın. Bütün yumaklarımızı bu şekilde alıyoruz. İteleyip şöyle yanlara doğru çekersek şekil alıyor. Bu arada tepsime de yağlı kağıdımı serdim. Bu dört taneydi. İkinci tepsime koyacağım. Yalnız benim sosislerim on tane çıktı. Hamurumuz on iki tane. Onun için iki tanesini de şöyle bölüyorum. üç tane sade poğaça yapmış olacağım. Şimdi şöyle bunları alalım diğer tepsimize. Bütün hamurlarıma şekil verdim. Önce şöyle yumurta sarısını her tarafına sürüyoruz. Bol bol sürebilirsiniz.
Şimdi ben bu tepsiyi yumurta sarılarını süreceğim. Diğer tepsiyi sonra bunu fırına verdikten sonra da yapabilirim. Şimdi bunu şöyle kenara koydum. Şimdi üstüne susam serpiyorum. Daha önce buna benzer bir tarif daha vermiştim ama bu biraz daha farklı. Şimdi bunların ortalarına şöyle salamları yerleştiriyoruz ve bastırıyoruz. Şu şekilde iyice bastırıyoruz. Dibine sosislerin değdiğini hissetmeliyiz. Piştiğinde dışarı çıkmasın. Şöyle. Şimdi bunu bu şekilde yaptıktan sonra on on beş dakika şöyle bir kabarmasını, biraz daha tepsi mayası olmasını bekleyeceğiz. Sonra tekrar bastıracağız. İyice sosisler içine gömülsün. Sıkıca bastırıyoruz hanımlar. Şimdi bunu bu şekilde bekletiyoruz. on on beş dakika daha mayalansın. Tekrar devam edelim. Evet, on beş dakika kadar tekrar mayalandırdım. Şöyle sıkı sıkı tekrar bastırıyorum. İyice bastırın.
Bu arada fırınımı da yaktım. Arkadaşlar bakın diğer tepsimde şöyle onu da hazırladım. İki tane sosisli sandviçim oldu. Üç tane de poğaçama yumurta sarısı ve susamımı ilave ettim. Şimdi e, fırınımı yaktım hanımlar. Fırınıma sıcağına vereceğim. yüz seksen derecede üstü tamamen kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın poğaçalarımız çok güzel pişti. Harika kabardı. Sade olanlar bu şekilde bakın. Şimdi üstüne mayonez ve ketçap sıkacağım. Bir tanesini bu şekilde yapıyorum. Diğerini de sade hazırlıyorum. İstediğiniz gibi sunabilirsiniz. Şimdi ben şunu da şöyle keseyim hanımlar. İçini de göstermek istiyorum sizlere. Çünkü çok güzel pişti. Şöyle. Bakın yumuşacık, harika. İçi çok güzel pişti. Altı güzel kızardı. Bakın çok güzel. Ve şöyle bakın kendi kendine şöyle hemen açılıyor. Bu hamurun poğaçaları çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Umarım yaparsınız, beğenirsiniz. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.